Merhaba arkadaşlar. Evet, yeni bir video ile hepinize merhaba. Evet, bir sürü değişikliğimiz oldu. Hayvanlarımız falan var. Şimdi ilk bir şu baştan başlayalım. İlk. Şimdi kuzumuz duruyor. Boncuğu biliyorsunuz zaten. Burada bıldırcınlarımız var. Böyle bir dolaptan yaptık. İnşallah kaçmazlar. Şöyle yumurtlamamışlar bugün. Yemleri falan var, suları falan. Sonra burada yeni kümesimiz var. Bu tül. Burada tüller var. Burada bir Brahmamız var. Çift mi bilmiyorum da biri horoz. Şimdi şu büyük olan benim. Bu arada maşallah demeyi unutmayın. O küçük olan kuzenimin. Bu şey arkadaşlar, horoz mu tavuk mu söylerseniz seviniriz. Bu horoz zaten. Bu da horoz gibi geliyor ama bakacağız. Bunlar çıksın. Evet, yeni transferlerimiz. Maşallah demeyi unutmayın. Şöyle. Evet. Şimdi bir detaylı yapalım. Arkadaşlar bu beyaz olan adı Çavuş onun, o benim. Şu kuzenimin, onun adı Karabela. O arkadaki de kuzenimin, onun adı Reşo. O dişi. Diğer ikisi erkek. Bu çavuş, kendime ayıracağım bunu. Bu Kılıç'ın yeğeni. Kılıç bunun amcası oluyor. Sonra bunları açalım. Burada hindimiz var. Hindimiz dişi. Sonra GSG viyandotumuz var. İki tane astrolobumuz var. Burayı açar mısınız? Bu arada şu kümes çok güzel oldu. Hint kümesi. Onu büyüyünce Hint kümesi yapmayı düşünüyorum. İnşallah. Evet, yumurtlamışlar. Burayı kapatalım. Evet arkadaşlar, pamuk dört parmakmış. Nasıl oldu anlamadık. Yani bir ayağı dört, bir ayağı beş parmak. Anlamadım. Evet, pamuk yumurtlamış. O yumurta pamuğun. Bu da gurktu, bunu kaldırdı.
Sonra burada tavşanımız var. Şöyle. Tavşanımızı kışın açacağız. Pardon, burada yiyecekler çıkınca, yani otlar falan çıkınca. Evet arkadaşlar. Sürpriz. 15 tane Plymouth var burada. 3 tane köy var. İşte gerisi de gurk yavruları falan. Bunların hepsini açalım. Bu Plymouth'lar babamın. Buradan herhalde bir tane kendime ayırırım. 2-3 tane de satmak için ayırırım. Şöyle. Evet. Tek orijinal yavrumuz bu. Bu da horoz. Siyah olan. Bu kırma. O da kırma. Tek horozumuz şu. En baskınları bu. Tepeli olan horoz. Bu Hintimiz var bir tane. Gelin bakalım. Bunlar da maşallah bayağı güzel. Şöyle. Buradan en güzel horozu ayıracağım kendime. Şöyle. Bu da yakında çiftleşmeye başlar diye düşünüyoruz. Neyse gitsin bakalım. İsteyen çıksın. Evet, dün Hint kümesi yaptık. Hintler için. Şöyle göstereyim. Artık şükür kılıç kadifeyi dövdü sonunda. Ve artık eşleşiyorlar. Şöyle iki tavuğumuz. Kılıcımız. Bu arada yeni tavuğumuz buydu. Bu 3 tane yavru çıkardı. Yani ikisi yumurtanın içinde ölmüş. Bir tanesi de çıkmıştı. Onu da maalesef üstünden kalkmış. Bit vardı kümeste. Tavuk duramamış. Üstünden kalkmış ve maalesef onda ölmüş. Sonra burada babaannemin köyleri falan var. Gözüküyor mu bilmiyorum da güneşten ben de gözüktüğünü göremiyorum. Süleyman, burayı da açıverir misin? Burada bu arada arkadaşlar maalesef GSG'miz büyük olanını kaybetmiştik. Onun adı Ayşe'ydi. Onu evde büyütmüştük. Maalesef onu kaybettik. Onu ben videoda söylemeyi unutmuşum adını. Bu arada yeni köpeğimiz Gece. Gece gel oğlum. Şöyle. O erkek. Şöyle arkadaşlar. Arap.
Yumurta var mı bakalım. Bu arada kümeslere de bit ilacı attık. Artık bit mit kalmadı. Maşallah. 6 tane. Burada da bir tane var. Şöyle o sahte ilerideki. Maşallah bugün iyi. 5 tane. Pardon 6. İyi bakalım. Şöyle göstereyim. Burada da en büyük gördüğümüz nerede? Gerçi hepsi de birbirine benziyor. Bu olması lazım arkadaşlar. Şu öndeki. Şu an ileride. O en baskınları diye biliyorum. Bakalım o fark etmiyor ya. Büyüyünce en büyüğünü alırım. İşte bunlar çok iyi yani. Soyu falan. Kılıç. O da artık güzelleşmeye başladı. Onu dün ayırdık. O 2 hafta yumurtalarını almayacağız. Yani o yumurtaları alacağız. Çünkü maalesef Arap eşledi. Orada duruyorlardı. Yeni düzen yaptığımız için şimdi ayırdık. Bunlar da susamış, suyunu içmiyor. Bu arada arkadaşlar su sirkeli pis değil, haberiniz olsun. Brahmalarımız maşallah çok güzel. Bir 5 tane daha Brahma gelecek. 4 tane GSG, 3 tane de Silver gelecek. Toplam 11 tane falan hayvan gelecek. Hediye falan ederse abimiz herhalde bir tane de hediye verir. 12. O Brahmaları da büyüteceğiz. Seneye kendimize takım çıkaracağız. İnşallah. Bu arada biraz Hintçiliğe yoğunlaştık. Burası da böyle. Burada bit vardı. Onlar da gitti. Hintçiliğe yoğunlaştık. Şimdi oradaki yumurtayı alacağız. Yarın da bir günde. Çünkü o yumurtalar kırma olur yani. İkinci haftadan sonra artık yumurtalarını almamaya başlayacağız. Gurk yatsınlar. İnşallah gurk olmazlar da. Şimdi şöyle arabamız maşallah bir yaşını geçti. Bu da gurktu, bu da kalktı. Ya kaldırdım yani. Kadifeyi soğuttum gurkluktan. O tavuğa zaten yavrusu ölünce kalkmıştı. Onu direkt ayırdık. Böyle yani.
Ha, şurada bir tane arkadaşımdan Plymouth aldım. Onu göstereyim. Mavicilerimiz duruyor. Amerikanolarımız. Amerikanoları muhtemelen köy tavuklarını bir kapatırım. Şu arkadaşlar, o Plymouth'ta kendime ayırmayı düşünüyorum. O alışkın insana. Çok seviyorum. Sonra böyle şimdilik. Bu da kurtluktan yeni vazgeçti. Bu muhtemelen pamuğun yumurtası. Bayağıdır yumurtlamıyordu. Bir de küçük zaten. Şöyle. Şu köylerin üçü de tavuk muhtemelen. Şu tintet olan horoz gibime geliyor ama bilmiyorum artık. Şansımız ne çıkarsa. Önemli değil, tavuk horoz. Arkadaşlar bu kırmaları da kendime ayıracağım. Aslan. Bunlar insana alışkın. Annesi kaçmadığı için bunlar da bize alıştı. Bu zaten orijinal oğlum. Şöyle gülübük. Bunun parmakları tam. Zaten şey yapacağız. Pamuğu ayıracağız. Çünkü 4-5 bir ayağı 5, bir ayağı 4 olduğu için insanlara satarken yalandan satmayalım. Bu en orijinal yavrumuz bu. Bu maşallah rengi bir ataks rengine dönmeye başladı. Bu rengi bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Bu ilkten black'ti hatırlıyorsanız. Şöyle paçalar iyi yani. Zaten paçaların birazı koptu maalesef. Paçalı hayvanlar toprakta olunca eşinirken kopuyor maalesef paçaları. Bu da dişi mi erkek mi bunu da söylerseniz arkadaşlar, Hintçi arkadaşlarım. Bana göre horoz mu tavuk mu çok belirsiz yani. Şöyle renkleri de şeye benziyor. Şahin'le bir tane tavuğumuz var. Kurtluktan yeni kalktı dedim. Onu da gösteririm şimdi. Şöyle desenleri aynı ona benziyor.
Bu dişi gibime geliyor. Şu tepeli gidecek. O tavuk. Sonra bu da tavuk gibi. Bu tavuk da çıkarsa horoz da çıkarsa fark etmez. O güzel yani, seviyorum. Bu oğlumuz duracak. Ama bilmiyorum, kümesim olmazsa durmaz. Ya blue durur ya bu durur, bilmiyorum, belli değil. Ya da mesela kırma isteyenlere gönderebilirim. Mesela arkadaşlar bunun tek sorunu ibi ile ayağı. Bunun da bir ayağı 5, bir ayağı 4 parmak. Onun iki tanesi 5. Sakal da tamam. Sadece onun balta ibik sıkıntı mı? Onu artık ayarlarız. O sıkıntı değil. Zaten şimdi tavuk maalesef yok orijinal. Onu şey yaparım. Son bir kez daha eşlerim. Ve tamam artık. Ondan çıkan tavukla oradaki siyah horozu eşlerim. Artık full orijinal üretirim. Kırma üretmem. İsteğe bağlı. Kırma. Bu arada bazı arkadaşlarım yazıyor gönderim yapabilir misin diye. Arkadaşlar gönderim yapamam. Almak isteyen gelip alabilir. Yazabilir bana. Yani yoruma yazıp ben onları yönlendirebilirim. Nasıl desem. Şimdi arkadaşlar bu tavuklar da dövüşüyordu. Onlar da anlaşmaya başladı artık. Şu kadife, bu da normal aldığımız. O kılıç maşallah oğluma. O çok boylu olacak. Ya oldu zaten. 11 aylık daha. 11 ya da 11 olması lazım. Çünkü Arap daha yeni yaşına girdi. Arap yaşına gireli bir 2 veya 3 ay olmuştur. Aynen 11 aylık falandır muhtemelen kılıçta. Bakalım. Yani son değişiklikler bunlar. Şöyle deli burada. Burada da yemliğimiz var. Bunu kendimiz yaptık. Böyle tüneğimiz falan. Ya burası tam Hint kümesi ama işte yeni kümesler yapılacağı için şimdi bu kümes zaten durur. Bu kümesi net Hint kümesi yapacağım. Bu Brahmalar için yeni kümes yapabiliriz. Ya şu bütün kümesleri yıkıp baştan sona kümes yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Amcamla öyle bir fikrimiz var. Amcam da hayvan seviyor. Keklik falan öyle düşünüyoruz.
Üretim yapmayı. O zaman yani çoğu hayvanım kendime kalır. Bu kılıcın yavrularından isteyen var. Tabii ama şey işte. Herkes ya buranın insanı pahalı diyor yani. Ne ucuz ki bunlar pahalı. Arkadaşlar mesela şu tek şunun fiyatını söyleyeceğim. Mesela arkadaşlar bu daha 2,5 aylık. 2 mi 2,5, 2,5 olması lazım. 1200 lira mesela. 1,5'tu. Arkadaşım olduğu için 1200 aldık. Pardon 1250. Bu şey 750, bunu 725'e aldık. Yani öyle. Yani her şey çok pahalı, ne yapalım? Biliyorsunuz ben fiyat söylemeyi sevmem çok. Bir tek onları söyledim. Benim arkadaşlar istiyor da. İşte onlar mesela şimdi bir fiyat söylesem pahalı diyecek. O yüzden ben satarsam genellikle büyük insanları satmaya tercihim daha fazla. Bu en çok kaçanı o. Onu sevmiyorum. Onun videosu gelir ama. Bu arada Rambo'yu da çekmeyi unutuyorum. Onu bir gün çekeceğim. Yakın bir zamanda. O tepeliyi arkadaşlar nasıl desem ablama vereceğim. Ya abla diye söyleyeyim şimdilik. Orada zaten görürsünüz. Bir onu vereceğim. Bir de başka 4 tane yavrum var. Onun birisi yine böyle Cintepe. Onu vereceğim. Ha, arkadaşlar bir tane daha orijinal yavrumuz var bu arada. İşte ama o tavuk mu horoz mu belli değil. Ben tavuk gibi hissediyorum. İnşallah o tavuktur. Onun rengi de siyahla biraz benzer. Oğlum çavuş kakaya. Evet, yeni transferlerimiz. Bu arada bu Karabela kuzenim götürebilir onu. Şu tavuk da orijinalse, onun adı Reşo bu arada. O da orijinalse şeyle eşlemeyi düşünüyoruz. Çavuşla. Tabi ayağı falan güzelse. Şöyle arkadaşlar ispençlerimizi gösterelim. Ya orijinal de işte tavuklardan kaynaklı.
Mesela bir dur oğlum. Durma. Hep ayaklarını göstereceğim zaman kaçıyorlar. Ama Pamuk ilk geldiğinde arkadaşlar nasıl desem sanki iki ayağı da 5 diye hatırlıyorum. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Bu arada sütlaçın ama iki ayağı da 5, onu da söyleyeyim. Bizde yalan olmaz arkadaşlar. Şöyle. Allah Allah, bu tintet yumurtasına benziyor ama. Neyse şimdilik duru koysun. Maşallah bugünkü hasılatımız güzel. Bu arada yumurtayı satıyorum arkadaşlar. Köy yumurtası. Görüyorsunuz yani hep geziyor hayvanlarım. Canavar. Yalnız arkadaşlar şimdi söyleyeyim. Eskiden kılıç kadifeye vurduğunda hasar veriyordu. Çok sert vuruyordu ama Kadife pes etmiyordu. Bu sefer sadece 2 kez vurdu. Kılıç. Pardon 2 diyorum. 3 kez vurdu. İlkinde bir şey olmadı. Kadife dövüşmeye devam etti. İkincisinde kendi etrafında dönmeye başladı. Üçüncü vurduğunda da artık Kadife bağırıp kaçmaya başladı. Biz korktuk tabii. Bir şey oldu sandık. Sonra gittik. Hemen şey yaptık. Ayırdık. Kılıç koştu arkasından yine dövmek için. Sonra bir gün sonra attık yanına, çiftleşti. Sıkıntı olmadı. Yani tavukla horozun arasında nasıl desem baskınlık sağlamamız lazım. Zaten o da 5 dakika anca sürdü. O dediğimiz olayda. Sürmemiştir bile. 3 dakika max. 3 dakika. Bu oğlumuz çok güzel de işte maalesef tek ibikten kaybediyor. Renk olarak da çok güzel. Kar yağdı gibi. Bunlar tepkisiz yani. Çok tatlı maşallah.
İnşallah herkesin olur yani gönlüne göre. Benim şu an cins hedefim yok. İnşallah artık üretip satma hedefim var. Zaten satarsam da muhtemelen hayvan satarsam da geri dönüş için yani sattığım hayvanlarla daha iyisini almaya çalışırım. Öyle bir düşüncem var. Ama biraz Hint'e yoğunlaşmak istiyorum. Hint'e olan bağlılığım daha fazla. Şöyle bu da maşallah çok güzel bir kızımız. Tek ispenç, orijinal ispenç olarak tek kızımız bu. Ya ben tepeli sevmiyorum arkadaşlar. Ondan veriyorum tepelileri. Çok hoşuma gitmiyor bu. Ama istersen bunun yavrularından alabilirim. Yani bu ikisini verip yerine şey de getirebilirim arkadaşlar. İki tane astrolop. Canım istemiyor da belki getirebilirim. Astrolop ya çok sıkıntı yani. Bu arada horoz fazla oldu sanırım. Belki bunlardan falan hiç horoz ayırma. Plymouth'lardan. O dediğim buradaki Plymouth'u ve şeyi ayırabilirim. Şu horozsa. O horoz değilse de hangisi vardı? Blue olan astroloplarımızda horoz. Onu ayırabilirim. Bu arada arkadaşlar bu büyük tavukların horozu gitti. Bu kümesi yapıveren abimize hediye ettim onu. Kestiler. O abimize de yavru vereceğim. Kümes yapacak. İnşallah. O da başlayacak tavukçuluğa. Seviyor da işte yeri yoktu. Şimdi yeri ayarladı. Evet. Yalnız arkadaşlar şu Brahmaları söylerseniz dişi horoz, pardon erkek dişi olarak seviniriz. Bir de arkadaşlar bu çavuş silme orijinal mi onları da söylerseniz seviniriz. Şöyle bu karabela, bunu bilmiyoruz orijinal mi değil mi. Orijinal gibi. Şöyle tavuk değişik. Orijinal olmazsa kuzenim onu bakıcı olarak kullanacakmış.
Bu arada bu Brahmalarımız orijinal arkadaşlar. Bunlar 5 tane daha gelecek dediğimde bunların kardeşleri. Onlar 20 günlük falan gelecek olanlar. Bunlardan 2 ay kadar küçük. O çavuşu kendime alıştırmaya çalışacağım. İnşallah ayağı güzeldir onun da. Umutlarımız var. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.